Merhaba Ayşe. Ya lütfen bana kızmadan benim kusurum ne söyler misin? Yani düşün düşün kafayı yiyeceğim Ayşe. Benim kabahatim ne?
Teşekkür ederim.
Ne için?
Yazdıkların için.
Ha, aldın mı mektubu?
Aldım. Okudum da.
Ben daha önce hiç mektup yazmadım. İlk defa yazdım hayatımda. İnşallah elime yüzüme bulaştırmamışımdır.
Yok, bulaştırmamışsın, çok güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Söyleyecek misin?
Tamam. Ee, niye sana böyle davrandığımı söyleyeceğim.
Tamam. Bekliyorum ve dinliyorum. Ayşe, bekliyorum, dinliyorum.
Niye bekliyorsun ki?
Bana neden böyle davrandığını söyleyecektin ya.
Ne değişecek ki? Yani bilemedim.
Hayır, söylersen ben belki kusurumu düzeltirim, hatamı telafi ederim belki.
Bak Ali. Tamam, e, çok güzel mektup olmuş gerçekten. Yani ellerine sağlık. Ama ben seninle görüşmek istemiyorum.
Neden?
Yani ben sana karşı bir şey hissetmiyorum ki.
Senin için bir önemim yok yani.
Yok.
Bir kırıntı bile mi?
Yok. Ben teşekkür ederim her şey için. Bu da mektubum.
A- ama ben aşık oldum. Ben, ben sana aşık oldum Ayşe.
Unutursun.
Unutur muyum? Ali seni nasıl unutsun Ayşe? Ya sevmeden sevilmeden olur mu Ayşe?
Olur olur. Olur Ayşe olur. Unutursun. Unutursun.